Instagram üzerinden bana mesajlar yazıyorsunuz. Ee, yorumları da YouTube'da görüyorum. Ee, tabii ki bunu ben istiyorum sizlerden. Ee, sizlerin de aracı F C beş kasa ise bana yazabilirsiniz. TikTok'tan ya da e, Instagram'dan ya da e, YouTube'da bulunan videolarımın altına yorumlar yazabilirsiniz. Bunların hepsini takip ediyorum. Ee, yine sizlerden gelen bir mesaj vardı. Bu mesaj üzerine bu videoyu hazırladım. Arkadaşlar karşılaştırma videosu e, bu. Ee, sizin aracınızda olan bir e, problem ya da sorun vardır. Ben de bunu kendi aracımla karşılaştıracağım. Biliyorsunuz benim aracım Honda Civic iki bin yirmi Eco Elegance. E, aracım hakkında da kısa küçük bilgiler bazen veriyorum. E, sizler de bunları e, değerlendiriyorsunuz. Bazı videolarımda e, gerçekten çok faydalı olduğunu söylüyorsunuz. Bunlar olumlu yorum olarak bana yansıyor. Şimdi arkadaşlar e, bu videoda da bir arkadaşımızın e, farlarında e, problem olmuş. E, onun aracı da iki bin yirmi e, Eco Elegance, hatta Executive ara-, e, bir üst pakete de bakmış. E, ikisinde de olduğunu söylemiş. Yalnız e, bu arkadaşımız da Adana'da yaşadığı için e, sıcak havalardan e, bunun kaynaklandığını e, sö-, e, tahmin ediyor. E, ben de kendi aracıma e, bunu kıyaslayacağım. Sizlere kendi aracımda da göstereceğim. E, farımızın şu kısımlarında şu e, yukarıya doğru köşede e, oluşan iki tarafı da göstermiş bana, bir video atmış Instagram'dan. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, bakın siz de e, F C beş kasa kullanıyorsanız e, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, hatta iki bin yirmide makyaj gördü biliyorsunuz. E, aynı kasa ise kafanıza takıldığınız sorunlar varsa siz de yazabilirsiniz. E, benim aracımda da bu var, e, senin aracında da bu var mı diye. E, bazen e, gerçekten olumlu geri dönüşler olabiliyor. E, dediğim gibi kafanıza takılan konular varsa sizler de bunu bana yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar önce e, bir önceki videoyu izleyelim. Arkadaşımız attığı videoyu izleyelim. E, nasıl bir solma olmuş şu köşelerde. E, sonra benim aracı da bakalım. E, benim aracımda bu var mı? Tabii ki ben baktım, herhangi bir sıkıntı yok. E, benim aracım kapalı garajda durduğu için arkadaşlar bunu özellikle söylüyorum. Kapalı garaj her zaman önemli. Tolu yağabilir ya da güneşin o yakıcı e, ışınlarından da etkilenebiliyor buralar. E, tabii ki çalışıyorsunuzdur, otoparka bırakıyorsunuzdur. O zaman da mecburen buna maruz kalıyorsunuz. Çözümün ne olduğu konusu arkadaşlar tabii ki ben bilmiyorum. Zaten solma varsa onu e, farla ilgili e, yerlere götürüp e, farınıza baktırabilirsiniz. E, dediğim gibi arkadaşlar ben herhangi bir sıkıntı görmüyorum. E, sizler de bunu hep beraber göreceksiniz. E, tekrar tekrar söylüyorum. Sizlerin aracı da F C beş kasa ise, bunun aynısı ise sizler de bana Instagram'dan ya da TikTok'tan yazabilirsiniz. Ee, sizlere de cevap vermek isterim.
Şu an arkadaşımızın attığı videoyu izliyoruz. Farlardaki bakın köşedeki solgun E, problemli yeri bakın hep beraber görüyoruz. Bariz bir şekilde belli. Şu an executive bu araç arkadaşlar. Bakın siyah e, kaşlardan bunu anlıyoruz. Arkadaşımızın aracı da Elegance'tı. Bakın şu anda Elegance ve Elegance'da da aynı durum mevcut. İki araç da Adana'da olduğunu düşünüyorum. Adana'nın o yakıcı güneşine maruz kaldıklarını düşünüyorum. Kapalı garaj önemli arkadaşlar. Ama çalışıyorsunuzdur. Muhtemelen açık alana ya da açık otoparka bırakmak zorunda kalınabiliyor.
Evet arkadaşlar, fara gelip bakıyoruz. Bakın siz de görüyorsunuz şu an herhangi bir solma ya da e, bir can sıkıcı bir durum yok farlarda. Sizler de canlı canlı şu an görüyorsunuz. Hemen e, öbür tarafa geçelim. Burada da herhangi bir solma yok arkadaşlar. Bakın parlak, herhangi bir sıkıntı yok. Yani bu durumun araçla ilgili kronik bir problem mi ya da e, e, dış etkenlerden oluşan bir e, durum mu? Bunu da hep beraber değerlendireceğiz. Benim görüşüm arkadaşımızın dediği gibi e, bu kısımların güneşe maruz kalmasından dolayı olduğunu düşünüyorum. Sizler de arkadaşlar o değerli yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Yani hiç <laughs> yani aklınıza bir şey gelmese bile destek amaçlı arkadaşlar küçük bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalımız gerçekten e, çok hızlı ilerliyor ama bu tür uzun videolar atmıyoruz. Ama tabii ki atacağız ufak ufak. E, bizler de kanalımızı geliştireceğiz. Evet arkadaşlar, gördük aracımızda herhangi bir sıkıntı yok. Bizim farlarımız temiz. Dediğim gibi kapalı garajda durduğu için e, güneş ışığına maruz kalmıyor. E, bu da e, yani dezavantaj oluyor güneş ışığında kalması. E, ne kadar aracınızın e, far performansını etki ediyor, bunu konuda da herhangi bir şey söyleyemem. Tabii ki en iyi siz bilirsiniz. E, çözüm de dediğim gibi arkadaşlar e, far konusunda e, işin uzmanı yerlere götürüp de bunu gösterebilirsiniz. Arkadaşlar video bu şekilde bu kadar. Umarım bir kişiye dahi bu video faydalı olursa ne mutlu. Özellikle söylüyoruz arkadaşlar, kanalımızın e, bir kişiye dahi faydası olması bizi mutlu eder. Geçen günlerde yine bir arkadaşım Instagram'dan yazmıştı. Bagaj kapağını e, açamamıştım, senin video sayesinde açtım dedi. Bu da bizi mutlu ediyor. Yani e, her zaman söylüyoruz arkadaşlar, kanalımız bir kişiye dahi faydalı olursa, videolarımız bir kişiye dahi faydalı olursa ne mutlu. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere.